Sağlığınıza dikkat ediniz ve Allah'ın size bir emaneti ve ayetlerinden bir ayet olan bedeninizi koruyunuz. Bedeniniz bineğinizdir. Onu hor kullanıp kulluk yolundaki koşuda dökülmeyiniz. Unutmayınız ki sıhhat her şeyin başıdır. Sıhhat deyince aklınıza yalnız etin ve kemiğin sıhhati gelmemelidir. En az bunlar kadar, hatta bunlardan daha çok aklın ve ruh, ruhun sıhhati önemlidir. Bu ikisinin sıhhatine azami itina gösteriniz. Kafa ve kalbin hastalıkları da vardır. Elbet bu ikisinin kendine özgü tedavi yolları ve ilaçları da vardır. Negatif ve faydasız bilgiler düşünce virüsü, her tür günah ve yasak duygular kalp virüsüdür. Aklın gıdası ilim ve tefekkür, kalbin gıdası ise iman ve tezekkürdür. Hadesten ve necasetten tahareti geleneksel ilmihallerde olduğu gibi yalnızca bir alana hapsetmeyiniz. Hoş olmayan ve insanı rahatsız eden kokulardan arınmayı da necasetten taharet biliniz. Dahası duygu ve düşünce necasetlerinden de tahir olunuz, temizleniniz. Elbiseniz ve seccadeniz temiz olduğu halde hala huşu ile bir vakit namaz kılmanın hasretini çekiyorsanız eğer, bunun sebeplerinin duygu ve düşünce necasetlerinden tahir olamamakta arayınız. Ondan kaynaklandığını iyi biliniz. Temizliğin dış boyutuna dini literatürde taharet, iç boyutuna tezkiye denilir. Temizliği sadece dış ya da sadece iç alana hasretmek, gerçek temizliğe ulaşamamak demektir. İstinca, istibra, abdest, gusül, diş temizliği, güzel koku, saç bakımı, tırnak kesme, gereksiz tüyleri giderme, sünnet olma, yemekte el yıkama hep fıtratın gerektirdiği temizliğe ulaşmak için dini bir muhteva kazandırılan temizlik unsurlarıdır. Nasıl bir toplumun sınai gelişmişliğinde elektrik kullanımı bir ölçü ise, toplumsal temizliğin ölçümünde de temizlik için su kullanımı o derece önemli bir ölçüdür. İşte alemlerin efendisi dünyanın en az su kullanan kavmini temizlik maksadıyla dünyanın en çok su kullanan toplumu haline getirerek toplumsal ve medeni bir inkılaba imzasını atmıştır.
Abdest müminin silahıdır. Sizi takip eden, adım adım takip eden apaçık bir düşmanın varlığında silahsız dolaşmayınız. Bunu tabiat haline getiriniz. Abdestli dolaşmanın ruhunuz üzerinizdeki üzerindeki olumsuz ve rahatlatıcı etkisini hemen fark edeceksiniz. Yersiz endişelerden, gereksiz korkulardan, anguas ve melankoliden, gündelik telaş ve dağdağının stresinden sizi uzak tuttuğuna şahit olacaksınız. Su ve toprak insanın asli madenlerindendir. İnsanla toprağın, insanla suyun, özetle insanla tabiatın temel elementlerinin sık sık buluşmasını temin eden fıtrat dini İslam'ın her emrinde henüz ulaşamadığımız nice nice hikmetler saklıdır. Bunu unutmayınız.